Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalımdan herkese saygılar, selamlar. Bugün sizlerle içli kete yapalım. Şimdi gelin hemen hiç vakit kaybetmeden malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. Yoğurma kabımıza ilk önce 1 su bardağı su, 2 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket toz mayayı alıyorum. Maya eriyene kadar karıştırıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 2 tane yumurtanın akını içine kullanalım. Sarılarını üzerine sürmek için bir kenara ayıralım. Tarifimde 9 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unun kalitesine göre farklılık gösterebiliyor. Mutlaka kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Yumuşak kıvamda bir hamur yoğuracağımız için unumuzu kontrollü ekleyelim. Daha az veya daha fazla un ilavesi yapabilirsiniz. 1 yemek kaşığı da tuz ilave ettikten sonra spatula ile hamurumu şöyle bir karıştırmaya başladım. Yoğun kıvam alana kadar bu şekilde karıştıracağım. Daha sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu malzemeden 14 tane kete elde ettim ben. Sizler malzemeyi yarı yarıya kullanarak da daha az kete yapabilirsiniz. Kalan unumu da ilave ettikten sonra hamurumu elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ortalama 5-6 dakika kadar bu şekilde hamurumu yoğurduktan sonra hamurum toparlandı. Yumuşak bir kıvamda hamur yoğurduk. Mutlaka yumuşak kıvamda olmasına dikkat edelim. Hamurumuzun üzerini streç filmle kapattıktan sonra bir bezle kapatalım. Mayalanması için 1-1,5 saat kadar bekleyelim. Hamurumuz mayalanırken biz içini hazırlayalım. Bir tavaya 100 gram tereyağı, bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ekledim ve karıştırdım. 4 su bardağı un ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde tuz da ilave ettikten sonra unumu hafif un kokusu çıkana kadar kavuracağım arkadaşlar. Burada kesinlikle hiç bırakmayın çünkü dibi yanabilir. Sürekli bir şekilde karıştırarak unumuzu kavurmaya devam edelim.
Unumuzun kavrulma işlemi bittikten sonra mutlaka başka bir kaba alalım. Çünkü tavanın sıcaklığıyla un yanmaya devam eder. Arasını yağlamak için 200 gram tereyağını tavada eritelim. İçine 1 çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra bir kenara alalım. Gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Maya kokusunun çıkması için birazcık yoğurduktan sonra hamurumu tezgaha alıyorum ve 7 eşit parçaya bölüyorum. Bezelerimi hazırladıktan sonra bir kenara alıyorum ve kurumaması için üzerlerini bir bezle kapatıyorum. Sırayla hamurlarımı açmaya başlıyorum. Açabildiğim kadar ince olacak şekilde açıyorum. Hamurumu açtıktan sonra her tarafına gelecek şekilde tereyağından sürüyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif arkadaşlar. Mutlaka kaydedip denemenizi isterim. Sevdiklerinize çayın yanında gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz harika bir lezzet. Hamurumu yağladıktan sonra üst üste gelecek şekilde ikiye katlıyorum ve tekrar yağlıyorum. Yağlama işlemi tamamlandıktan sonra kavurduğumuz undan her tarafına gelecek şekilde bol miktarda koyuyorum arkadaşlar. Kenarından rulo şeklinde sarıyorum ve bir tepsiye alıyorum. Videomu buraya kadar izlemeye devam ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Değerli yorumlarınızı ve videom hakkındaki önerileri de bana bildirirseniz ayrıca çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Bütün hamurlarımızı aynı işlemi uygulayarak açmaya devam ediyorum. Hamurlarımızı yağladıktan sonra iç malzemesini koyup katlıyorum. Daha sonra tepsiye aldığım hamurlarımın üzerini kapatıyorum. Buzdolabında bir 10 dakika kadar bu şekilde bekletiyorum.
Hamurlarım dinlendikten sonra ortadan ikiye bölüyorum. İç malzemesinin dışına çıkmaması için büzdürerek kapatıyorum ve bastırarak elimle inceltiyorum. Çok fazla ince olmasına gerek yok arkadaşlar. Çok da inceltmeyin. Hamurlarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumu ortadan ikiye kestim. İç malzemesinin dışına çıkmaması için elimle kapatıyorum. Bastırarak şeklini veriyorum. 14 adet kete elde etmiş olacağız arkadaşlar. Sizler daha az yapmak isterseniz malzemeyi yarı yarıya kullanarak daha az ölçüde yapabilirsiniz. Tepsilerin üzerini kapatıyorum. Bir 10 dakika kadar tepsi mayasının gelmesi için bekletiyorum. Dinlenen hamurlarımın üzerine ayırmış olduğum 2 tane yumurta sarısına içine sürdüğüm tereyağından bir yemek kaşığı kadar kalmıştı. Onu da ilave ettikten sonra ketelerimin üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Önceden ısıttığım 170 derece fırında kızarana kadar ketelerimi pişiriyorum. Ketelerinizi bu şekilde hazırlayıp pişirdikten sonra buzlukta da muhafaza edebilirsiniz. Aniden gelen misafirlerinizi çayın yanında çıkartıp ısıttıktan sonra ikram edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ketelerimiz çok güzel piştiler. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstereceğim birazdan.
İçini görüyorsunuz arkadaşlar, kat kat oldu. Gerçekten harika bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.